Hayatım Otomobil'den herkese merhaba. Karşınızda Mercedes EQB 250 Plus.
Let me show you what I got. This beat is so hot.
Mercedes EQB makyajlandı ve Türkiye'de tekrardan satılmaya başlandı. Evet, otomobilin değişikliklerinden bahsedeceğiz. Ama önce Türkiye'deki otomobil kültürü ve elektrikli otomobil kültüründen biraz bahsetmek istiyorum. Bu aslında GLB'ydi. Ondan sonra elektrikli haline EQB olarak satılmaya başladı. Şimdi insanlar elektrikli otomobile geçerken biraz kaygılıydı. Şu an mesela ben ne zaman bir test aracı alsam ve elektrikli test aracı alsam şarj noktalarında bunun artık çoğaldığını, insanların elektrikli otomobillere daha yatkın olmaya başladığını görüyoruz. Ama firmalar elektrikli otomobil planlarında biraz ötelemeye başladı. Bunda sadece Türkiye değil, dünyada insanların bir yerden bir yere giderken uzun menziller istemesi kaynaklanıyor. İster istemez şehirler birbirine uzak ve istiyor ki tek şarja A noktasından B noktasına gidelim. Ben şunu öngörüyorum, kendi fikrim. Biraz daha bu otomobiller şehir içi otomobillerine dönüşecek. Mikrokarlar çok fazla olacak. İstanbul'da çok çok sık görmeye başlayacağız ki görmeye başladık küçük küçük elektrikli otomobilleri. Ama uzun menzilli otomobiller de geliyor. Mesela EQB de bunlardan biri. Benim için menzili gayet ideal. Onu zaten içeride detaylandıracağız. Şarj olma süresi de kısa. Bu da güzel bir özellik. Gerçi hani daha kısalarını da gördüm ama işte böyle bir otomobil için ağırlıklı şehir içinde kullanacaksanız bence çok mantıklı ve çok güzel bir hareket. Sonuçta bir Mercedes'e biniyorsunuz. Hem elektrikli hem çevreci. Mercedes EQB Türkiye'de iki versiyonlu satılıyor. Biri 250 Plus, biri 350 Plus. Bizim şu an kullandığımız 250 Plus önden çekişli. 350 Plus ise 4 çeker özelliğine sahip. Bu da iki otomobil arasındaki fark olarak ortaya çıkıyor. 250 Plus olarak yazılıyor. 350'de ise yan tarafında, sağ tarafında 4MATIC yazısı var. Böylece iki versiyonu ayırt edebiliyorsunuz. Evet, gelelim EQB'ye. Makyaj bu ön kısmı komple değiştirdi. Yıldızlı ön görünüm gerçekten hoş. Burada hani normalde radyatör ızgarası olan yerde bir kaplama var ve bunda minik minik yıldızlar var. Bu hani Mercedes bilhassa AMG'de kullanılan yıldızlara benziyor. Zaten bunda da AMG özellikleri, AMG dizayn özellikleri mevcut. Farda böyle ufak tefek işte bir değişiklik yapıldı. Birçok makyajlı otomobil gibi bunda da makyaj kısmı böyle OEM üreticiye yıkılmış vaziyette. Gördüğünüz gibi dışında çok bir değişiklik yok. Sadece böyle ufak tefek değişebilecek malzemeleri, OEM üreticilerin değiştirebileceği malzemelerin ufak tefek değişikliklerini görüyoruz. Spor bir ön tampon var. Burada hava girişleri var. Frenleri soğutan. Aynı şekilde şuralarda da hava girişleri var. Bunlar açılıp kapanabiliyor. Onlar da elektrikli otomobilin pillerine ilgili, soğutmayla ilgili kısımlar. Baktığımızda burada iri bir yıldız, bunun içinde de radar sistemi ve burada küçük bir yıldız görüyoruz. Yani yıldızlarla dolu bir Mercedes modeli diyebiliriz. Evet, EQB'nin genel hatlarında bir değişiklik yapılmadı. Gördüğünüz gibi yan kısımda bir değişiklik yok. Arkada ufak tefek değişiklikler var. Jantlar 19 inç. Oldukça büyük jantlar kullanılmış. Bu da bence güzel bir detay. Evet, baktığımızda otomobilin gerçekten hani bir şehir içi otomobil olduğunu çok rahat söyleyebiliriz. Uzun yolda da kullanımı gayet güzel. Elektrikli dediğim gibi benzinlisi de bunun GLB olarak satılıyordu. Bahsetmiştim. Bu otomobilin 7 koltuklusunu alabiliyorsunuz. 7 koltuklu elektrikli bir tek Kia'da vardı. Şimdi yavaş yavaş elektrikli otomobillerde de 7 koltuklar gelmeye başladı. EQB bunlara güzel bir örnek. Bu opsiyon tabii ki. Bizim kullandığımız araç şu an 5 koltuklu ve oldukça büyük bir bagaja sahip. Bunu içeride detaylandıracağız. Evet, kullanım olarak da keyifli bir otomobil. Ben birkaç gündür kullanıyorum. Gerçekten keyif aldım diyebilirim, bilhassa şehir içinde. Onun dışında otomobilde başka neler benim dikkatimi çekiyor? Bir kere hani dediğim gibi EQ ailesi, Mercedes'in elektrikli ailesi artık böyle yavaş yavaş bu yüz hattına sahip olmaya başladı. Bence de güzel bir yüz hattı var. Bu ortadaki ışık sayesinde bir Mercedes elektrikli otomobil geliyor hissini çok rahat yakalayabiliyorsunuz. Şu ışık bence Mercedes'in EQ ailesine güzel bir detay katıyor. Hadi şimdi içine girelim. İçindeki detaylardan bahsedelim. Sonra bir de yola çıkarız. Mercedes EQB'nin içindeyiz. Bu otomobil hani baktığınızda bütün Mercedes özelliklerini çok rahat size gösteriyor. Mesela kapı içinden koltuk ayarını yapabiliyorsunuz. Bu benim sevdiğim güzel bir özellik. Aynı şekilde sağda da öyle ve ön sağ koltuk ve sürücü koltuğu 3 hafızalı, aynı zamanda ısıtmalı. Bu güzel bir özellik. Burada klasikleşen Mercedes kokpiti görürsünüz. AMG direksiyon simidi ve üzerinde butonlar, AMG fren pedalları. Yani otomobil baktığınızda AMG donanımıyla satılıyor. Bu da hani biraz otomobili sportif gösteriyor. Bana göre biraz böyle MPV havasında bir SUV bu. Yani hele ki 7 koltuklusu bence iyice geniş ailenin ihtiyacını karşılayacak şekilde. Bu opsiyonu Türkiye'ye satmaları da güzel. Bunun dışında baktığımızda buradaki hem gösterge ekranının hem de burada multimedya ekranının biraz küçük kaldığını görüyoruz. En son BMW iX2 kullanmıştım. Onda bayağı bu ekran doyurucuydu. Bu biraz böyle ona göre biraz kısıtlı kalıyor diyebiliriz. Evet, burada yıldızlar yanıyor. Bunu bir ara size göstereceğim. Klasik Mercedes havalandırmaları. Makyaj otomobil içinde çok fazla etkili olmamış. Sadece şuradaki kalite biraz arttırılmış. Onun dışında burada daha önce bir touchpad vardı. O yok. Onun yerine buraya bir telefon falan bırakacak bir yer konulmuş. Müziği buradan açıp kapatabiliyoruz. Buradan otomobilin park asistanı kullanabiliyoruz. Veya geri görüş kamerasını görüyoruz. 360 kamera yok bunda. Ama böyle bu tür detaylar var. Onun dışında burada ekranda bilgileri görüyoruz. Mesela burada konforda masaj özelliği var. Masaj özelliği dememişler. Koltuk kinetiği demişler. Çünkü gerçekten öyle çok bir masaj beklentiniz varsa karşılamıyor diyebilirim. Yani daha çok böyle sizi gıdıklıyor gibi, yani masajdan ziyade. Çok fazla bunu yani masaj olarak görmedim. Burada güzel bir şey yapmışlar. Buna basarak ekranın üstünde küçük bir yer var.
Bu hız limitini kapatabiliyorsunuz. Yani bu hız limit okuyucularını, trafik okuyucularını kapatabiliyorsunuz. Buradan da şerit takibi kapatabiliyorsunuz. ESP. Yıkama tesisi modu var. Ondan sonra ses ikaz buradan da kapatabiliyorsunuz. Park sistemini buradan kapatabiliyorsunuz. Böyle çeşitli fonksiyonlar var. Başka neler yapabiliyoruz buradan? Bilgi. Şu an mesela %76 şarjımız var. Burada bir de orta konsolda şunu gösteriyor. En az 141 km gidebilirim bu %76'lık şarjda. Normal şartlarda 335 km gidebilirim. Çok kasarsam 385 km gidebilirim. Yani 176 ile size diyor ki her şey senin sağ ayağında. İster çok hızlı git 141 kilometrede bitir şarjını, ister normal git 335 km menzilim var. İstiyorsan 385 km kadar belli kilometre daha kullanabilirsin bunu. Onu da buradaki RTX'lerini onu da yoldan açacağım size. Evet, onun dışında başka neler var burada? Şu an mesela işte burada da aynı şekilde pilin size ne kadar kullandınız, ne yaptınız onu gösteriyor. Ben ortalamanı tüketmişim, onu söyleyeyim size. 17.4 tüketmişim. Bunu da yine anlatacağım ama tam ortalama içinde kalıyor şu an. Bunun içinde tabii ki durup böyle işte çekim yaptığım zamanlar da var. Orada tabii ister istemez otomobil açık ve klima da çalışıyordu. Onun da etkisi var bu tüketimde. Onun dışında direksiyondan bahsetmek istiyorum. Direksiyonda eğer buradaki butonları kullanırsanız burayı kontrol ediyor. Şöyle mesela diyelim ki uygulamalar. Uygulamada çok bir şey yok. İşte ayarlar. Buradan gelip yardımcılarda çarpışma önlemi, destek, kamera gibi ayarları buradan yapabiliyoruz. Yani burası burayı kontrol ediyor. Burası ise burayı kontrol ediyor. Mesela şu an şöyle yaptığımda ben buradan yalını seçtim. Böyle yapıyor. Göstergeleri değiştirebiliyorum. Sporu seçelim. Evet, bu spor versiyonumuz. Ondan sonra klasik, yardımcı, servis şeklinde. Ben klasiği daha çok seviyorum. Ve şuradan da böyle şu içindeki bilgileri değiştirebiliyorsunuz. Ortadaki göstergede mesela şu an diyelim ki radyonun şeyi açık. Yine buradan 335 kilometrelik menzil görebiliyorum. 385 kilometre maksimum menzilim var. Yani sadece ortadaki yerden değil, şuradan da görebiliyorsunuz. Orada sadece minimumu göstermiyor. Onun dışında direksiyon arkasındaki kulakçıklardan rejenerasyonla ilgili bir ayar var. Onu görebiliyorsunuz. Mesela birçok özelliği satın almanız gerekiyor artık. Mesela bunda da sesli komut özelliği var. Ama her şey yok. Onun için de her şey olmasını istiyorsanız bedel ödemeniz gerekiyor. Bunun için bir satın alma yapmanız gerekiyor. Aynı şekilde hız sabitleyici, aktif hız sabitleyici var ama satın almanız gerekiyor. Birçok şey artık Mercedes mesela Tesla'daki gibi satın almalarla açıyor. Evet, şimdi yola çıkalım. Biraz da otomobilin performansından ve yoldaki özelliklerinden bahsedelim. Evet, Mercedes EQB'nin içinde kullanımında gerçekten sessizliğin hakim olduğunu söylemek mümkün. Bütün elektrikli otomobillerde olduğu gibi.
Bu fonksiyona abone olmadınız. Fonksiyonu kullanmak için önce Mercedes Me uygulamasını etkinleştirmelisiniz.
Evet, kendinden bahsedince böyle arada cevap veriyor ki diyor ki bu uygulama yok. İşte diyorum ya, satın alma olayı. İşte bir şeyleri satın almak gerekiyor. Yani telefonda da böyle, bilgisayarda da böyle bir şey aldığınızda üzerine modifiye etmeniz için bir şey ödemeniz gerekiyor. Aynı sistem artık otomobillerde de var. EQB Gerçekten hani ben bunun GLB'sinde kullanmıştım. Bir arkadaşım satın almıştı. Özellikle ya işte bir kullan, ne diyorsun, tavsiye eder misin dediğinde daha teste araç çıkmamıştı. Kullandım. Gerçekten beğenmiştim. Sonra test etmiştik ayrıca. Yani yan dizaynı bana çok hoş görünüyor. Dediğim gibi hem dışarıdan da hem içeriden de yani bir SUV'den çok bana MPV havası da sunuyor. Ben MPV'leri de severim. O yüzden de böyle iri bir station wagon gibi duran güzel bir SUV görüntüsü sunuyor. Elektrikle benzin arasında fark yok. Öyle ki kapı kolları bile aynı. Normalde Mercedes EQ'larda böyle hani safkan elektriklerde genelde kapı kolu hemzemindir. Zeminle beraberdir. İçten yanmalı motoruna kardeş olduğu için kapı kolu değişmemiş. Ben bagaj hacmini de çok seviyorum. 495 litrelik bir bagaj hacmi var. 1710 litrede arka koltuklar yattığında ortaya çıkıyor. Arka koltuklar 40-20-40 şeklinde yatıyor. Orta alan yatırıldığında dümdüz bir malzemenizi çok rahat koyabiliyorsunuz. 4 kişi yolculuk ederken zorlanmadan gidebiliyorsunuz. Bence bu hani 40-20-40 daha kullanışlı geliyor. Bagaj perdesi var. Bir pandizot kullanılmamış. Bagaj perdesiyle bagajın mahremiyetini koruyabiliyorsunuz. Bagajda bir tane de scooter duruyor. Mercedes için üretilen, Mikro tarafından yapılan bir scooter. Bu scooter yaklaşık 100 liraymış. Ben pek scooterlarla aram yok. Hani çok iyi kullanabileceğimi düşünmüyorum. O yüzden de çıkartıp kullanmadım. Açık açık söyleyeyim. Bir tane kask da koymuşlar. Güzel olmuş. En azından kaskla beraber bunu kullanmak isteyen arkadaşlar için. Bu size ne sunacak? Mesela EQB'niz var. Levent'e gittiniz, otoparka park ettiniz ama içeride işleriniz var. Binin elektrikli scooter'a gidin. Keşke otomobile V2L de olsaydı. V2L'le aynı zamanda hiçbir yere şey yapmadan otomobilden scooter'ınızı şarj edebilirdiniz V2L özelliğinde. Ama V2L yok bu araçta. O yüzden de yine bir prize takmak zorundasınız. O da artık işin kolay kısmı, yani scooter'da bir prize takıverin. O scooter da hani bu otomobilin opsiyonlarında, yani Mercedes'in opsiyonlarında Mercedes'ten bu scooter alıp herhangi bir Mercedes'in bagajına koyabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Elektrikli otomobil kullanıcıları artık bu tür sistemlere daha yatkınlar, daha alışkınlar. Hani ilk başta biz cep telefonlarını şarj ederek başladık hayatımıza. Sonra tabletler, sonra işte otomobiller. Habire bir şeyleri şarj ediyoruz zaten. Arada o da kaynar gider. Gelelim bu otomobilin motoruna. EQB 250 Plus'ta kullanılan motor oldukça verimli, elektrikli bir motor. Motorun hani performansa baktığımızda gerçekten dikkat çeken özelliklere sahip. Otomobilin performansı gerçekten etkili. 190 beygirlik bir güce sahip. 385 Nm torku var. Otomobilin maksimum hızı 160 km ile sabitlenmiş durumda. Bu da tabii daha önce de elektrikli otomobillerde söylemiştik. Tamamen sizin menzilinizi korumak adına yapılan bir durum. Otomobilin 0-100 hızlanması ise 8.2 saniye.
Bu da bence hani bu tür elektrikli bir SUV için yeterli bir hız seviyesi diyebiliriz. Ortalama 100 kilometrede tüketimi ise 15.2 ile 17.5 kWh arasında değişiyor. Bu aralarda bir size tüketim sunuyor. Ben bu tüketim değerini birkaç gün böyle kullandığım zamanlar içinde baktığımda ortalamanı tutturdum. Genelde işte 15.7, 15.9, 16.1 aralarına gittim geldim. En son sıfırladığımızda biraz önce de söylemiştim. Tekrardan yola çıktım. Biraz da üzerinden zaman geçti. Şu an 16.2 gösteriyor. Yani dediğim gibi genelde bu tüketim konusunda verdiği limitlerin ortalamasını tutturuyor diyebiliriz. Otomobilin bataryalara baktığımızda 70.5 kWh'lik bir pil kapasitesi olduğunu görüyoruz. Ayrıca bu otomobil şarj çekerken 100 kW'lık bir DC şarj kapasitesine sahip. AC ise 11 kW'lık bir şarj kapasitesine sahip. Bu konuda biraz düşük. Mesela hani artık 180'ler konuşuluyor, işte 300'lere kadar şarj alabilen otomobiller var ondan sonra. O biraz bu 100 bana az gibi göründü. Ama şarj süreleri oldukça kısa. Bu da güzel bir özellik. Ben dün DC bir ünite de şarj ettim. Yani yine orada da denilen fabrika verilerine yakın zamanlar ortaya çıkıyor. Bunu da görmüş oldum. Şöyle ki %10'dan %80'e 35 dakika diyor. Ben de aşağı yukarı 37-38 dakikada bu seviyeleri yakaladım. Şarj konusunda gerçekten hani fabrika verilerini bu yazılanları size gösteriyor. AC'de ise %10'dan %100'e 7,5 saatte, yaklaşık 7,5 saatte şarj oluyor. Bu da hani duvar tipi de olsa, satılan kendi cihazı da olsa değişmiyor. 7,5 saatte aşağı yukarı %10'dan %100'e kadar doldurabiliyorsunuz. Yani akşam eve geldiniz, şarjı taktınız. Ondan sonra sabaha kadar siz uyurken aracınız şarj olmuş olacak. Bu da bence yeterli. Şimdi burada kulakçıkları anlatayım hazır duruyorken. Şimdi burada sağdakine bastığınızda daha farklı böyle rejenerasyonu çok güçlü hale getiriyor. Mercedes buna rejenerasyon demiyor da reküperasyon diyor. Reküperasyon olarak isimlendirmiş. Azimi var. Ondan sonra güçlü var. Normal var. Bir de buna bastığınızda akıllı var. Akıllı da şöyle bir akıllı kullanalım. Birazdan ayağımı çektim. Aynı şekilde şu an hani hız çok fazla düşmüyor. Ama bir yandan da otomobil kendi kendini rejenerasyonla şarj etmeye başlıyor. Ondan sonra bu şekilde şu an hızı mesela 40, 40'tan gidiyorum. Evet, yani biraz gaza basalım. Arkamızdan söylemesinler.
Mesela 60'a yaklaştım. Bu şekilde gidiyorum. Ondan sonra diyelim ki güçlüyü aldım. Tek pedal uygulaması. Şu an yani ayağımı gazdan çektiğim an neredeyse durma noktasına geliyor. Şöyle yapacağım. Evet. Şu an neredeyse durma noktasına geldim. Hatta durdum. Şu dörtlüğümü dökeyim ki yani durma seviyesine kadar geldim. Şu an 6, 6'ya gidiyorum. Evet. Ondan sonra başka ne var? Normal var. Normalin altı güçlü. Bir de azimi var. Azimi hepten mesela onu da göstereceğim. Yani resmen sert bir fren yapmış gibi oluyor. Azimi de. Güçlü var. Normal var. Bir de bu akıllı var. Şu an akıllıyı kullanıyorum. Öndekinin hızına göre ayarlıyor. Bunda adaptif hız kontrolü yok ama şu an mesela akıllıyı aldığımızda rejenerasyonda böyle bir öndekine göre de sizi ayarlıyor. Eğer hani öndeki durursa sizi yavaşlatıyor. Belli bir yerde yine o da bayağı bir otomobili yavaşlatarak burada kendi kontrol ediyor. Yani trafiğin akışına göre de akıllı da rejenerasyonu kendi kontrol ediyor. Evet, yani bu da güzel bir özellik. Bu da sizin aynı zamanda işte limitinizi arttırıyor. Yani bu şekilde rejenerasyonla tek pedal uygulamasını kullanırsanız menziliniz 50 kilometre daha fazla artıyor. Bu da bence hani elektrikli otomobillerde güzel özelliklerden biri. Evet, EQB 250 Plus. Ben bu otomobili sevdim. Bu satın alma özellikleri dışında sevdim diyeyim. Yani Mercedes deyince bence birçok şeyin içine dahil edilmesi gerekiyordu. Ana menünün içinde olması gerekiyordu bunlar. Ama artık Mercedes de buna başladı. Böyle size biraz otomobili hani donanımları var ama açmıyor. Bunu da işte online satın alarak size açtırıyor. Böylece bunları kullanabiliyorsunuz. Yani bir Mercedes aldığınızda bence bunların olması gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii benim şahsi fikrim. Kullanması keyifli. Yine bir elektrikli otomobil içindeydik. EQB'nin içindeydik. Şehir içinde hani bir de böyle yakın şehirler arası yolculuklara çıkacağınız elektrikli otomobil arıyorsanız bence EQB bu listenin içine girebilecek bir otomobil. Kullanımı keyifli. Park asistanlarına park sorunu da ortadan kalkıyor. Yani biraz baktığınızda iri göründüğü için onu da söyleyeyim. Yani şehir içinde size park sorununu yaşatmayacak bir otomobil. Kullanması keyifli bir otomobil. Dediğim gibi eğer elektrikli bir SUV düşünüyorsanız, hele ki 7 koltuklu düşünüyorsanız incelememizde fayda var. En azından tabii ki EV9'dan daha ucuz olduğu kesin. Ben yine fiyatları açıklamaya yazıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Hem rakiplerine hem kendi içindeki fiyatlarına aşağıda açıklamalarda bunu bulabilirsiniz. Evet, bugünlük benden bu kadar. Daha sonraki testlerde görüşmek üzere.